Bugün bana bir hal oldu, yardan kara haber geldi. Vay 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 vay. Vay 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 vay. Vay vay dünya vay. Büyümüş gelinlik olmuş, hasretinen rengi solmuş. Vay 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 vay. Vay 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 vay. Hiç miydi öksüzü sevmek güç müydü? Biz de murada ereydik, garip olmak suç muydu? Vay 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 vay. Şu garip halimden bilen işveli nazlım, gönlüm hep seni arıyor, neredesin sen? Tatlı dillim güler yüzlüm, ey ceylan gözlüm, gönlüm hep seni arıyor, neredesin sen? Neredesin sen? Gönlüm hep seni arıyor, neredesin sen? Neredesin sen? Sinamda gizli yaramı kimse bilmiyor. Hiçbir tabip şu yarama melham olmuyor. Boynu bükük bir garibim, yüzüm gülmüyor. Gönlüm hep sensin sen, neredesin sen? Boynu bükük.
iki bin on üç yılında Karabük Üniversitesi'nde son ozanlarımızdan Aşık Veysel'i sahneye koyduk. Sert Ünsüzler Sanat Ekibi olarak. Şimdi iki bin on iki yılında kaybettiğimiz Neşet Ertaş ustamızı sahneye taşımaya hazırlanıyoruz. Gülbahar Gümüş, yani sanat yönetmenimizin tavsiyesiyle başladığımız çalışma şimdi ilerliyor. on günümüz kaldı yaklaşık. altı Nisan'da Karabük Üniversitesi'nde sahnelenecek. Biz mutluyuz. Neşet Ertaş'ı da insanlara doğru şekilde anlatacağımız için inşallah güzel bir oyun olur.
Neşet Ertaş bizim e, ailede çocukluğumdan beri dinlenir yani. E, beni aslında babam teşvik etti bağlama çalmaya, türkü söylemeye. Babam sayesindedir bunlar. E, bu oyunda da Neşet Ertaş'ı oynayacağım için mutluyum. E, bu benim için gurur verici bir şey.
E, Neşet Ertaş müzikli oyununda, Gönül Dağı müzikli oyununda e, sanat yönetmenliğini üstleniyorum. Kostüm, e, sahne, dekor, e, her şeyin sorumlusu benim. Neşet Ertaş'ı seçmemizin sebebi e, hem büyük hayranı olduğumuz için hem de şu an gençlerimizin, e, yaşıtlarımızın e, sevilen türkülerini sürekli dinlediği için. altı Nisan'da gösterime girecek oyunumuza herkesi bekliyoruz.